Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi kardeşim Zafer'le yeğenlerim bir de babamla kampa geldik. Burada akşama kadar kalacağız. Şimdi sabah saatleri. Bu ocak yapıyorum yemek şey yapmak için, mangal yapmak için. Bunun içinde ateş yakacağız. Tam derenin kenarı. Küçük kutuya söz vermiştim, ona bir ödül verecektik. Onu da getirdim. Pars da burada. Arabada fazla kalabalık olduğumuz için fazla köpek de alamadım yani. Büyüklerden alamadım. Bunları getirdim. Aslında şey oldu. Tamam. Evet. 10 numara oldu şu an. Tamam mı?
Alalım.
Al şunu. Tamam.
Osman gerek yok. Tamam, daha almadım.
Tamam, daha bırak Yusuf. Tamam.
Bırak.
Tamam. Şimdi burada ateşi yakacağız. Biraz odun ayarlayayım. Biraz buraya bir şey lazım ya. Şimdi bir tane düz taş vardı, o ne oldu? Zafer, sen şimdi videoyu kapat da şöyle düz bir taş bul, tamam mı? Yani şöyle düz ama uzun, abi komple koyacağım onu. Arkadaşlar şimdi ateşi yaktık. Bakın yukarıda eriyen karların suyu tamamen doğal şifalı su. Tam su işte orada güneşleniyor. Küçük kutu bir şeyler arıyor, kertenkele falan herhalde. Şimdi paşa bir sürpriz yapacağım. Onu şifalı sulara bırakacağım. Vay! Fotoğraf çek bana paşa. Vay! Vay! Küçük kutu nerede? Küçük kutu gel. Aa küçük kutu. Küçük kutu gel. Gel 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 gel. Aa küçük kutu. Gel gel gel. Küçük kutu. Küçük kutu. Öyle gidiyor oradan bak, babamı da gösterelim bir adam. Babam da balık alıyor. Baba buldun mu balık? Bulursun.
Git yanına bak bakayım bunlar ne yapıyor.
Var mı bir şey?
Havuz yapıyorum burada.
Aa, havuz yapıyorsun.
Havuzda. Biraz belki soğuk değil yani. Sıcak. Çok güzel. Muhteşem bir manzara.
<laughs> Demiyorlar seni.
Hayderi arkadaşlar, Hayderi.
Evet.
Abi! Bak! Ama kamera! Yürü kapalı.
Nasıl?
Ayaklarını oraya gidiyor abi. Abi ayaklarını yapma. Zaten. Abi. Abi. Ayaklarını tutuyorsun.
Neden ben şimdi? Bak bu su tamamen katıksız ve doğal. Arkadaşlar inanın şu ana kadar böyle dere kenarında en keyif aldığım yerlerden birindeyim. Ya burası var ya, şu su var ya, bal, resmen bal ya. Şu kardan eriyen su buradan aşağı geliyor. Direkt ilk temas, yani su kaynağından sonra ilk temas eden insan biziz. Toprak ve taşlar. He? Dur dur yapacağım onu ya. Bu arada küçük kutu da babama yine dalma operasyonu yapıyordu. Yakalayamadık videoyu ama küçük kutu babam hem dedik babamla barışır, Zafer'le barışır ama Zafer'e bir şey demiyor ama babama yine operasyon yapıyordu. Şimdi ateş yandı bayağı.
Balık tutamadık, balık yok.
He? Balığı Selahattin abi tutuyor.
Balık göre.
Sen tutamıyorsun ya.
Selahattin geçen görüyorlar bildirir ki yani. Ya buraya olsa balık yemek görür.
Evet.
Selahattin balıkları alıyor ya.
Küçük kutu. Evet, mermer iyice kıvama geldi arkadaşlar.
Gel kutu gel. Gel kutu gel. Gel. Gel bakayım gel.
Git bir al da bir fotoğraf çekeyim sana olarak.
Gel bana. Gel.
Burası Anzer Yaylası'ndan yukarı bir yer, yani bayağı bir yukarı çıktık çıktık sonra biraz aşağı doğru indik. Yol şurada. Ama buradan yol yok. Burada yol taşlarla kapanmış. Buradan sonra araba gitmiyor. Buradan ben geri geri gideceğim. Şu ileride bir dönek var. Oradan döneceğim. Öyle tekrar Anzer'e ineceğim. Oradan tekrar gideceğim. Burayı yani şans eseri bulduk yani. Başka bir yer ararken burayı buldum. Çok güzel bir yer. Beğendim. Artık buraya gelirim inşallah. Ama bayağı bir uzak yani. Baba onu bir atsana dere. Heh. At at. O su bunlara iyi geliyor. Gel gel buraya gel buraya. Oraya taşa vurur. Kafası bayılır sonra. Gel ha. Tamam bu derine at onu ha gel. Dur bakayım az dur az dur ha. Bekle az bekle bekle bekle. Ha, şimdi at bakayım.
Beni sana kızmadı mı?
Aferin Pars. Bak yayla suyu. Şifalandı Pars. Küçük kutu nerede?
Bağ da saklandı oraya.
Küçük kutu yok.
Aa, orada orada saklandı.
Namaz. Burada çok kumbur var ama sinek yok. Bakayım. Küçük kutu saklanmış. Gördüm onu ama beni gördüğümü bilmiyor tabii. Saklanıyor. Nereye saklanmış? Küçük kutu. Ya seni yerim, gel gel, tamam gel. Saklandın mı küçük kutu? Saklandın mı oğlum? Tamam atmayacağım seni, tamam. Ama bak ne güzel oldu su, pırıl pırıl oldunuz ya. Gözlerine ışık geldi yemin ediyorum. Buraya arkadaşlar diğer köpeklerden de getirsem iyi olur aslında. Biraz uzak yani. Bunlar hadi geliyor da büyük köpekler için biraz yol çok bozuk yani. Kesinlikle Dacia'yla zor geldim zaten. Üstten aşağı bir yerden indim buraya. Şu dağların arkasından üstten aşağı geldim. Çok yükseğe çıkmıştım. Karlar zaten bakın şuralarda hep karlar var. Kar olan yerlerden mesela şu arkada oradan öyle döndüm böyle bozuk bir yoldan aşağı geldim. Geri dönme şansım yok. Böyle geldim. Ama şu aşağıda düzgün bir yol var. Oraya bağlanacağım. Neyse. Devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şu Pars'ta küçük kutuya bir mangal ayarlayayım şimdi. Ateş de güzel yanıyor. Burada çay da demleyeceğim. Kara demlikte. Arkadaşlar şimdi Zafer de salatayı yapıyor. Burada taşın üstünde mi yapıyorsun? Taşa oturmuş salata yapıyor burada.
Güzel ya.
10 numara, aferin Zafer.
Elini kesme ha.
Nasıl şimdi ya?
Hani soğan? Ha, var değil mi soğan?
Soğan orada ya. Evet.
Soğanı bol koy. Harbiden var ya. İnsanın burada iştahı açılıyor arkadaşlar. Burada gerçekten şu ortam yemek yemeye çok müsait. Normalde yeme içmeye dikkat ediyordum. Kilo veriyoruz ama bugün bütün şartelleri kapattım. Bugün yiyeceğiz yani. Bugün zaten babam da var. Biz yemezsek babam her şeyi bitirir. <laughs> Babamla annemi de getirdim arkadaşlar. Onlar da böyle bir yüksek yerlere çıkıp, yani onlar da gitmiştir tabii ki yaylalara ama burası yaylaların da yukarısında, yani şu gördüğünüz yerler zirvenin yani son nokta oralar. Ama biz oralardan aşağı indik, buraya geldik. Orada yer yok. Bu şekilde bir yer bulamadım yani orada. Daha doğrusu bildiğim bir yer vardı. Orayı ters taraftan girmişiz. Kaybolduk. Kaybolduk ama cennetten bir köşeye düştük ya. Gerçekten suyun sesi, suyun... Burada sadece tek sorun şu pumburlar var. Bu at sinekleri var ya, pumbur büyük, onlar yani. Başka hiçbir sorun yok. Onlar da şimdi ateşi yakınca gittiler. Bulutların güzelliğine baksana. Ama bir herhalde bir yani 2 saat sonra, saat kaç? Saat 3. 2 saat sonra hava soğumaya başlar. Biz kalın elbise de almıştık ama şu an kısa kolluyum arkadaşlar. Bakın. Neyse, burada salatayı yapmaya devam etsin Zafer. Bakın şurası kapalı. Daha araba gidemiyor oradan. Öyle büyük araç olsa, offroad aracı, onlar geçer. Yani altta taşlara değmeden. Ben buradan geri geri çıkıp gideceğim, döneceğim. Araba geçmemesi de iyi oldu bir açıdan. Yani buradan insan geçmez herhalde. Ama şimdi bizim arkadaşlar var. Bu bölgelerde çok ayı olduğunu söylediler. İnşallah öyle bir şeye denk gelmeyiz. Ayılarla bu şekilde karşılaşmak istemem. Ama et met var, veririz onlara. Onları kandırırız belki. Zafer, bunlar pişti, çabuk ol.
Arkadaşlar şimdi Pars'ta Oscar'ın mangalını yapıyorum. Biraz daha pişireceğim. Güzel pişmiş bir şekilde yesinler. Az önce etten de yediler ama onların asıl öğünü bu. 3 parça birine, 3 parça birine. Küçük kutu ve paç. Küçük kutu sayesinde sanal kanal 250 bini geçti yani. Daha kaç Zafer en son?
270 değil miydi ya?
Yok canım. 255 mi?
270'e yaklaştı.
Öyle bir şeydir herhalde.
268 70'e yakın.
260 mı? 255 mi? Neyse. Yani küçük kutu bu kanalın başrolünde. Pars da onun babası olduğu için bunu da getirdik ama Bella'yla küçük kutuya özel bir parti. Ayrıca bütün Jack Russell çetesine, Jack Russell krallığı olduğu için onlara da ayrı bir mangal partisi yapacağım. Şimdi burada çay oluyor arkadaşlar. Hem çay oluyor hem de köpeklerin mangalı pişiyor. Birazdan onlara şey yapacağız. Bak. Vereceğim size, vereceğim. Şöyle bir kapak fotoğrafı alsana oradan. Al bakayım bak. Şöyle tam sen de burada duruyor. Tamam mı? Güzel mi? Saçlarım güzel. Tamam. Böyle. Pars gel. Gidelim. Ya küçük haç. Vereceğim sana, vereceğim, vereceğim, vereceğim. Şimdi arkadaşlar. Uf, ana bu ne kadar kaynadı. Şimdi bu kaynamıştı. Tamam bunu bir dökelim. Ana. Yusuf o suyu ver bana bakayım. Çık oradan, onu yanarsın, yanarsın. Evet. Bu temizlik kaynamasıydı.
Düşüyoruz.
Allah bu demliğin çay tadı var ya.
Al amca.
Harbiden nasıl Zafer?
Harika.
Ben artık sema ve mama daha kullanmıyorum, içmiyorum yani. Bunun tadı Allah muhafaza. Yok ya. Bu arada suyu da şeyden aldık yani. Şuradan doldurduk.
O kaynadığı zaman hemen çayı atacağız ona, demleniyor, tamam mı? Biraz daha bekleyelim. Devam edeceğiz. Neyse şimdi bu kadar pişmek yeter. Gel. Ya bu arkamda da bir tombul var ya. Geri zekalı tombul. Ya. Efsaneye merhaba deyin. Gel bak. Gel güzel bir oldu. Ama kaç! Gel. Gel Pars. Gelin bakayım gel. Gel buraya Pars gel. Gel küçük küçük. Güzel yerden çek Zafer. Altadan çek. Alta gir. Şuraya gir oradan çek. Gel. Al bakayım. Pars gel. Biraz soğutayım bunları dur. Alo çok sıcak. Bunları şimdi buraya açayım. Ondan sonra onlara vereceğim. Gel küçük küçük. Çok sıcak. Ha, öyle oradan güzel çek. Arkadaşlar bunun keyfi bu yani. Şimdi bunların böyle beklemesi. Dur Pars dur vereceğim sana. Kaç. Sıcak mı? Sıcak oğlum. Uf. Çok sıcak dur. Uf. Ama var ya nar gibi oldular ha. Neyse şey yapalım. Hepsini yapayım devam ederiz. Gelin buraya. Gelin buraya, burada yiyeceksiniz. Burada orada yok. Daha ne arıyor? Derenin kenarına. Neyi beklersin beni? Gel buraya. Pars Efendi gel. Gel. Gelin ya. Kafamda pum vurun var Zafer.
Yok, sırtında var. Şey, ensende.
Kaçtı mı?
Kaçtı.
Hadi küçük kutu.
Küçük kutu.
Atla bakayım hadi. Atla oraya. Atla oğlum.
Gel. Al gel.
Atla.
Gel.
Hadi oğlum.
Gel. Gel.
Yemek için. Aferin. Hadi gel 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 gel.
Gel Paç.
Gel.
Ahmet. Yusuf. Yusuf gel bunları al da şeye poşete koy.
Hı.
Bunları ver ona. O poşete koy.
Poşete koysun.
Kemiklerin olduğu poşete koy. Gel gel. Gel bak.
Hadi küçük kutu.
Pars gel Pars. Al. Al bakayım. Gel gel. Gel Pars gel Pars gel.
Hadi oğlum bir şey olmaz.
Al bakayım. Gel Pars, Pars gel.
<laughs>
Al bakayım Pars gel Pars. Al Pars al. Al Pars. Ha buraya. Gel Paç. Gel Paç. Yavaş küçük kutu. Paç. Küçük kutu. Paç. Küçük kutu. Hadi gel. Hadi gel. Al al. Bırak. Hayır öyle yok öyle yok. Öyle yok. Al, al küçük kutu. Al Paç. Yok. Al küçük. Hayır. Hayır. Gel. Abi bir şeye baksana ya. Gel Pars gel. Kutu kutu. Al.
Hepsinin küçük değil.
Küçük kutu tamam. Al Paç. Al küçük kutu. Paç al. Al Paç. Al Paç. Hayır hayır tamam. Yeter o kadar. Al Paç. Ya küçük kutu al bunu. Al bunu küçük kutu.
Lan babaanne var, babaanne var.
Küçük kutu.
Yusuf babaanne var oğlum.
Nereye vermedim onu?
Evet boş.
Ha, onu ver onu ver. Al. Al bakayım. Aferin. Kaç. Kaç. Aferin kaç. Al. Al. Al kaç. Kaç. Ya aşağı. Küçük kutu. Kaç. Aferin kaç. Küçük kutu. Kaç.
Ah! Al kaç. Arkana düştü, arkana. Al kaç. Kaç, o arkana düştü, arkana düştü. Al al, burada burada al. Al bakayım. Al. Al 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 bas. Bas al bas. Aferin.
Al oğlum hadi.
Baba ne yaptın ya? Arkadaşlar ha? Arkadaşlar. Evet. Pars ve küçük kutunun mangalını da vermiş olduk. Biz de yedik. Allah'a şükürler olsun. Şimdi biraz dinleneceğiz. Çay may. Ondan sonra öyle yakından niye çekiyorsun beni oğlum ya? Uzaktan çek ama.
Güzel çıkıyor böyle.
Evet. Tamam. Şu an tam kıvamını almış. Acayip sıcak ama ya. Arkadaşlar çay kaynadı. Çay kaynadı. Şimdi geldim buraya. Burada ama tabii ki demlik burada durmayacak. Demliği zaten yine ateşe getirecek. Orada çay dolduracaklar. Ben de bu taşın üstünde çay içmeye devam edeceğim. Zafer. Sen şimdi videoyu kapatacaksın. Bunu şeye koy. Çayları doldur babamların. Çekirdeği de alacağız gidiyor. Arkadaşlar şimdi kampı bitirdik. Saat 6'ya geliyor. Zaten 2 saat 3 saat eve gitmemiz sürer. Bayağı bir uzak yolumuz var. Karanlıkta zaten burayı kaybolarak buldum. Karanlıkta şu an Uzungöl'den aşağı mı ineceğiz artık tam bilmiyorum. Yoksa işte şunun ismi artık nereye ineceğimizi bilmiyorum. Şu aşağıdaki şurayı göster Zafer bak. Şu aşağıdaki yola geleceğim. Şuraya geleceğim. Tamam mı? Oradan artık nereye çıkarırsa bizi. İnternet de çekmiyor zaten. Ben şimdi çıkayım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.